Oh, oğlum bu ne lan? Burada bir şeyler var. İyi. <clears throat> Hemen bunu almalıyım.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktü.
Ne? Dolandırıldım mı? Minnoş. Gel lan buraya gel. Gel. Kanka çok kötü bir haberim var. Paraları çalırdım. Abi bokunu seveyim yapma. Abi bokunu seveyim yapma abi. Aa. Aa. Senin gibi minnoşum. İbo geliyor, Allahu Ekber. Ben iyiyim. Ay ne yapacağım lan ben şimdi? İş bulmam lazım.
İş mi arıyorsun?
Evet. Ne oldu?
İş arıyorsan takip et adamım, tamam mı?
Tamam. Anlaşalım. Hadi. Hani gel. Hem doğru seni takip edeceğim. Geliyorum. <laughs>
Arkamdaki ilk olarak onu tıklayacaksın ve onu oraya bastığında ışıklar yanacak. Oradaki aşağıdaki kırmızı tuşla kapıları örecekler.
Tamam, anladım, anladım. Tamam, sus, sus artık yeter, tamam, ayrılmak
Diğer taraftaki gibi o da aynısı. Hadi ben gider.
Hadi bakalım, mesaimiz başladı. Aha. Ha bu ne alaka? Kameraymış tam bak. Açalım bir kamerayı. Vay anasını lan. Bir dakika. Kimsecikler yok. Devam edelim kamera. O ne lan? Bir adam gibi kameraya bakamadım. Tamam. Güzel. Güzel. Işığa bakayım lan dur bir. Bu ne lan? Töp lan lan. Ah!
Geldi bu ya, geldi bu ya.
Gelme.
Geldi bu ya.
Gelme.
Ha ha ha.
Aa, kafam kırıldı. Lan siz kimsiniz?
Vay vay vay, Türkmen, seni burada görüyorum. Karşılaştık yine.
Saldırın gençler.
Demek sen. Teke teke gelin lan. Götünüzü yiyor mu? Al bunu, al al al. Hile kapat, hile kapat, hile kapat. Geber Surge. Çık çık. Çık. Bunun tadına bakacaksın. Merhaba Türkmen. Alayım ben bunu. Hadi görüşürüz. Vay anasını. Kardeş, senin sesin niye benimle aynı lan? Vay gel. Türkmen sonun geldi, hazırlan. Vay.
Öleceksin Türkmen.
Aptallar, beni böyle kolay kolay öldüremezsiniz. Kurtulacağım siz. Aptal makine, gel buraya. Hop. Kay. Gel buraya, bırak beni. No, hayır. Aa! Hepiniz yok olun. Aptal makine. Puh. Bırak lan kardeşlerimi. Hayır. Sonunda işinizde kurtuldum. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Ne yapıyorsunuz? Abi söylesem mi? Abi o miyim yapma abi, imdat. Adam öldürüyorlar. İmdat. Bu kadar kolay değil.